Abi bak, Google'a yumurta damarlarımı tıkar mı yazarsan yumurtanın neden damarlarını tıkayacağına dair 100 bin tane araştırma yazı bulursun. Ama Google'a yumurtanın damar sağlığına yararları yazarsan yumurtanın neden damar sağlığına yararlı olduğuna dair 100 bin tane araştırma bulursun. Aslında aynı soruyu soruyorsun ama sadece soruş tarzını değiştirdiğin için farklı sonuçlar alıyorsun. Bak şimdi ne alaka Denizbody falan diyebilirsin ama zihnimiz de birebir olarak aynı çalışıyor. Bak ben bunu bizzat yaşadım. Sen kendini dümdüz, sıradan biri olduğunu inandırırsan, özellikle çevren de sana dümdüz, sıradan gibi bir insan olarak davranırsa hayatında bir mucize olmasını bekleyemezsin. Çünkü yumurtanın yararlarını değil zararlarını soruyorsun Google'a. Sana yararlarını söylemesini bekleyemezsin. Ama bak, beyninde kendini tuttuğunu koparan biri olarak gördüğünde, çevren de sana özel bir insan gibi davranmaya başladığında, bu noktada çevreni çok özel dizayn etmen gerekiyor. O sahip olduğun hayali zaten çoktan başarabilecek biriymiş gibi davranmaya başladığında, hatta o hayale çoktan sahipmişsin gibi davranmaya başladığında, işte o zaman hayatında mucizeler gerçekleşmeye başlıyor. O şeylere teker teker sahip olmaya başlıyorsun. Şu an bahsettiğim şey bu arada bir hayalperestçilik, polyanacılık falan değil yani. Buna biliyorsunuz millet manifestation diyor. İleride sahip olmak istediğin şeylere şimdiden sahipmişsin gibi davranmaya başlamak. Bu sayede zihnine sinyaller gönderiyorsun. Zihnin senin davranışlarını buna göre dizayn ediyor. Davranışların da senin hayatını belirliyor.